Dikkat dikkat! Günün en önemli yarışı başlamak üzeredir. Safkan Arap atları arasında yapılacak olan bu yarışta isimlerini vereceğimiz şu beş at koşacaktır. Hakan, Yıldırım, Güllü, Rüzgar ve Çakmak.
Ne dersin Osman Efendi? Hakan yarış alır mı?
Evelallah beyim, bugüne kadar hiç yüzümüzü kara çıkardı mı ki? Bana sorarsanız yarışın tek favorisi Hakan'dır.
Hı hı.
Ne o Osman Efendi? Bakıyorum bizim Yıldırım'ı pek küçümsüyorsun.
Yo, estağfurullah beyim. Yıldırım da iyi hayvandır ama kusura bakma, Hakan başka.
Hiç boşuna uğraşmayın azizim. Bizim Osman Efendi'yi Hakan'dan başka at beğendiremezsiniz.
Haksız mıyım beyim? Elime doğdu benim, onu ben yetiştirdim. Hakan'ı canım gibi severim.
Doğrusu böyle bir seyisiniz olduğu için çok şanslısınız Orhan Bey.
Hı.
Yap. Hadi girelim bana bak sen istersen sen hemen sen sana fiyatını alıver. Tabii ya. Ya şu öbür kişi. Madem ki bu tarafı kalır öbür kişi. Ha, işte bak işte gördün mü? Ama iyi, biliyorum ama şimdi yok. Hemen koş koş gişeler kapanmadan ya. Dört Taksim altı alırsan daha iyi.
Vay Murat!
Üç Taksim dört.
<laughs>
Bana bak dört Taksim beş istersen al al al.
Sen nereden çıktın oğlum? Ne zaman geldin Ankara'dan bakayım?
Bak sen gişeler kapanmak üzere.
Gel şöyle.
Atlar starta girdiler.
Biraz evvel babacığım.
Ha.
İşte iyi para ederiz ya.
Sizi burada bulacağımı bildiğim için uçaktan iner inmez bir taksiye atlayıp doğru buraya geldim.
Başlasın.
Çok iyi ettin. Ee, nereden aklına esti bu ani ziyaret?
Fakülte bir hafta tatil.
Hmm.
Sizleri de çok özlemiştim.
Ben de seni çok özledim yavrum. Ee, anlat bakalım. Derslerden ne haber diye sormuyorum çünkü ne kadar iyi bir talebe olduğunu bilirim.
Hakan başa geçiyor baba.
Şimdi arayı açar. Yarışı mutlaka alacak.
Daha belli olmaz.
Hakan'ın nasıl bir hayvan olduğunu siz de bilirsiniz. Dünyada yarışı vermez.
Bizim Yıldırım'la başa baş gidiyorlar. Durun bakalım, daha yarış bitmedi.
Heh. Hadi yavrum, hadi Hakan, göster kendini!
Hakan Yıldırım'ı bir kere daha geçti. Müthiş bir ata sahipsiniz. Sizi tebrik etmek isterim.
Çok naziksiniz dostum. Fakat sizin Yıldırım da iyi bir yarış çıkardı yani.
Evet, iyi bir attır. Ama anlıyorum ki Hakan'dan yarış almasına imkan yok.
Ee, hakikaten öyle. Aferin benim güzel yavrum. Senden ne kadar iftihar etsem azdır.
<laughs> Ben yarışı alır demedim mi beyim?
Sana da teşekkür ederim Aktay. İyi bir yarış çıkardın.
Keramet bende değil, onda beyim. Hakan'a binip de yarış kaybeden jokeye ben jokey demem.
Hmm, asıl keramet Orhan Bey'de. Hakan'ı o yetiştirdi.
Beyefendi, müsaade ederseniz onu götüreceğim, dinlenmesi lazım.
Tabii, tabii Osman Efendi, götürebilirsin.
Babacığım, burada daha çok işiniz var mı?
Hayır yavrum, çiftliğe gidebiliriz artık. Biliyorsunuz bu akşam çiftlikte birkaç dostun iştirakiyle ufak bir toplantımız var. Jale Hanım kızımızla sizi de bekliyoruz.
Hı hı.
Şekerim. Çok şirin. Çok. Şuna bak.
Çok güzel bir köpek. Adı ne?
Lord. Her şeyiyle benim uğraşmam lazım. Açlıktan ölse benden başka kimsenin elinden bir şey yemez.
Allah Allah, tuhaf şey.
Ya.
Niye tuhaf olsun? Hiç kimsenin kendisini Orhan Bey kadar sevemeyeceğini biliyor hayvan.
Hı hı. Gel Murat. Dostlarım, işte size bahsettiğim oğlum Murat. Gel bakalım delikanlı, misafirlere bir merhaba de.
Merhaba delikanlı.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Aslan gibi maşallah.
Neden daha önce görüşmedik?
Ankara'da okuyordu ondan. Seneye fakülteyi bitiriyor.
Güzel, çok güzel.
Hadi bakalım Lord, senin yatma vaktin geldi. Hadi marş marş!
Bakın nasıl gidiyor değil mi? Bravo doğrusu ya, çok terbiye edilmiş. Çok akıllı bir adam.
Hoş geldiniz efendim.
Biraz geciktik galiba. Ne yaparsınız? Hanımların süslenip evden çıkmaları uzun sürüyor.
İşte buna iftira derler azizim. Benim güzel kızımın süslenmeye ihtiyacı yok ki.
Hele Murat'ın da burada olduğunu duyunca bir türlü giyeceği elbiseyi seçemedi.
<laughs>
Amcacığım, beni mahcup etmeden de duramazsınız.
Yok canım.
Ee, Jale'ye hoş geldin demeyecek misin?
Merhaba Jale, hoş geldin.
Hoş bulduk Murat.
Jale bu akşam senin misafirin. Onunla meşgul olmalısın. Hadi bakalım.
Tabii babacığım.
Birbirlerine çok yakışıyorlar değil mi?
Evet, evet, tabii.
Azizim, ne diyorum biliyor musun? Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı yarışından sonra aile içinde bir nişan yapıverelim.
Tabii, tabii yaparız.
Görüşmeyeli ne çok oldu değil mi?
Evet, tam dört ay yirmi iki gün.
Ya, günleri saydın demek.
Aa, yo, şey, ne diye günleri sayayım, tesadüfen aklımda kalmış işte. Niye bakıyorsun bana öyle?
Elbisene bakıyorum. Sana çok yakışmış. Amcanı biraz bekletmişsin ama en güzelini seçmişsin.
Aşk olsun, benden alay ediyorsun değil mi?
Yok, katiyen. Samimi söylüyorum. Zaten o kadar güzelsin ki, ne giysen yakışır sana.
Heh, işte şimdi de iltifat ediyorsun.
Ha, hayır, şey, evet. Of, biz de neler konuşuyoruz. Halbuki sana söylemek istediğim çok daha önemli şeyler vardı.
Ya, ee, söyle öyleyse, neymiş o güzel şeyler?
Sen yanımda yokken ne güzel sözler buluyorum. Sen yanıma gelince hepsi aklımdan uçuyor.
<laughs> O zaman sen de güzel sözleri mektupla yazarsın. Ee, İstanbul'da kaç gün kalacaksın?
Bir hafta kadar. Yarın denize gidelim mi?
Hı, olur, gidelim. Bir hafta ne kadar çabuk geçti değil mi Murat?
Evet Jale. Seni çok özleyeceğim.
Ben de. Yarın kaçta kalkıyor uçağın?
Dörtte. Beni geçirmeye gelecek misin?
Eğer istersen gelirim ama gelmemeyi tercih ederim. Ayrılık sahnelerini hiç sevmem. Hep içimden ağlamak gelir. Beni ağlarken görmeni istemiyorum.
Neden? Hassasiyet bir genç kıza çok yakışır.
Ne yapayım, sulu gözlünün biriyim işte.